Sizi mükemmel bir ürünle tanıştıracağız. Magic Buckle Sihirli Toka. Bundan sonra onlarca aksesuarla birlikte dakikalarca saçlarınızla uğraşmaya son. Tel toka yok, lastik toka yok, saçlarımıza kalemle topuz yapmak yok, maşa yapmak yok, kuaföre gitmek yok. Özel gün ve toplantılarda bir bayanın vazgeçilmezi olan topuz modelleri için artık Magic Buckle var. Magic Buckle bayanların saçlarını otuz saniye gibi kısa bir süre içinde bin bir çeşit modelle güzelleştirerek onların vazgeçilmez yardımcısı olacak. Bu mucize ürünle sadece üç adımda onlarca topuz modeli yaratmak çok kolay. Evet, sadece takma, dolama ve kapatma hareketlerinden oluşan adımlarla onlarca yaratıcı ve havalı model oluşturmak saniyeler içinde mümkün. Ve işte şimdi üç adımda hazırlanabilen topuz modellerimize şahit oluyorsunuz. Kuaföre gitmenize gerek kalmadan yalnızca bir dakika içerisinde harikalar yaratabileceğiniz mucize ürün Magic Buckle. Kullanımı son derece kolaydır. Magic Buckle saçlarınızın içinde kaldığı ve gözükmeyeceği için de bu sırrı yalnızca siz bileceksiniz. Fark yaratan en popüler saç stilleri için tasarlanmıştır. Bir kadın için şık saçla neredeyse eşdeğer sayılan saç topuzlarını artık kuaföre gitmeden pratik bir biçimde kendiniz de yapabileceksiniz. Her kullanımda yeni bir görünüme bürüneceksiniz. Beyaz, siyah, yeşil, turuncu, sarı. Magic Buckle canlı renkleriyle saçınıza ve kıyafetlerinize uyum sağlayabilmeniz için tasarlandı. Magic Buckle ince veya kalın her saç tipine uygundur. Her türlü saçta istediğiniz tasarımı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evde tek başınıza zorlanmadan kendiniz de uygulayabilirsiniz. Magic Buckle kaliteli malzemeden üretilmiştir ve kırılması imkansızdır. Esnekliği sayesinde modellerinizi uygularken size asla zorluk çıkarmaz. Neden Magic Buckle? Üzerinde bulunan gözenekler sayesinde saçlarınızı tarar, saç diplerine bastırarak kepeklerin dökülmesini sağlar. Saç diplerine hassas bir şekilde bastırdığınız takdirde masaj yapar. Topuz yapma konusunda uzman niteliklere sahiptir. Artık küçük tokalarla saçınızı tutturmak ve saatlerce uğraşmak zorunda değilsiniz. Şimdi hemen deneyin ve sadece üç adımda kolaylığını kendiniz test edin.
Başörtüsü kullanan bayanlar için zorluk derecesi yüksek olan modelleri uygulamak artık oldukça kolay. Magic Buckle'ın boyutu çantanızda ve hatta cebinizde taşımanız için oldukça elverişlidir. Pratikliği ve kalitesi sizi şaşırtacak. Onlarca yaratıcı ve havalı modeli saçınızda uygulamak için şimdi sipariş